Hocam.
Allah! İçim geçmiş ya. Oğlum plazma yedi. Plazma ne yaptın burada koymuşsun buraya? Bu kız sesini başlamadı ki zaten içim geçmiş ya burada. Evet sevgili izleyenler. Kusura bakmayın birazcık içim geçmiş. Yayıncılıkta tabii böyle şeyler yaşanabiliyor efendim. Zannedersem bir e, telefon bağlantımız varmış. Alo.
Hocam iyi yayınlar. Niyazi ben Samsun'dan. Ben bir rüya girdim de anlamını soracaktım size ve onun için arayayım dedim.
He sor Niyazi buyur. Ben de bekliyordum şu anda. Birisi rüya görsün de ar arasında beni ben de onu yorumlayayım diye bekliyordum. Buyur sor.
Hocam rüyamda Ahmet Çakar'ı gördüm. Sizce bu ne anlama gelebilir?
Yekten mi gördün yani tek başına mı gördün?
Sinan Engin de vardı hocam yanında.
Allah Allah. Ne yapıyorlardı ki Sinan Engin'le?
Paten kayıyorlardı hocam. Şarkı söyleyip paten kayıyorlardı hep birlikte.
Buz pateni mi, normal paten mi?
Buz tabi hocam, buz, buz pateni.
Peki yani artistik miydi patinaj olarak yoksa e, freestyle mı?
Free style hocam, free.
Anladım. Ee, şimdi oğlum e, rüyada freestyle buz pateni yapan Ahmet Çakar'la Sinan Engin görmek. Sinsar mısın oğlum sen? Sinsar mısın oğlum sen? Bu saatte beni bunun için mi aradın uyandırdın? Sinsar mısın oğlum sen? Allah Allah benim uykum belli ya. Benim uykum belli, agresif yaptı beni ya. Ne anlama gelecek? Ya, yat uyu adam hasretme ha. Benim uykum belli burada. Yat uyu üstüne doğru düzgün ört. Hiç tarafın açıkta kalmasın bak. Her tarafın ört, açıkta kalmasın böyle rüyalar görme. Allah Allah ya. Buna görüntü yok oğlum. Monitöre görüntü verin. Bu kız serseri adamı sinirlendiriyorsunuz ha. Bitmedi işinden bitmedi. Vallahi işinden bitmedi. Nerede gideyim ben bu ev taksisi işine ya? Alo.
Alo. Hocam Eşref ben.
Buyur Eşref anlat rüyanı oğlum.
Hocam rüyamda ben Abbas Güçlü'yü gördüm.
Abbas Güçlü'yü mü gördün?
Evet hocam.
Oğlum bunun fişini de... Buna görüntü gelmiyor bak. Bir buna kavgana zenci kaçtı görüntüsü yok bunun.
Ne yapıyordu oğlum rüyanda Abbas Güçlü?
Sırıtıyordu hocam. Sırıttı sırıttı. Sonra birden kızdı. Arkadaşa mikrofonu verin, mikrofonu arkadaşa uzatın diye bağırmaya başladı.
Nasıl rüya la?
Ya mikrofon bende yok dedim. Dinlemedi. Bağırdı bağırdı. Sonra hocam işte terkan içinde uyanmışım. Sizce bu ne anlama gelebilir?
Ne anlama gelsin oğlum bu? He? Sen bana bir ver ya. Ne anlama gelsin oğlum bu? Sen televizyonun olduğu odada mı uyudun? He?
Evet hocam, neden?
Kuzey Güney izliyordun değil mi? Televizyonun olduğu odada Kuzey Güney izliyordun. O Kuzey Güney, Kuzey Güney kafaya doldu doldu, uyuyakaldın. Arkasına Abbas Güçlü'yle genç bakış başladı. Ve senin beynin psikolojide beyin mıncıklanması dediğimiz hadise. O hadise kafanda yaşandı. O nöronların çekilmesiyle beyin mıncıklanması dediğimiz hadise yaşandı ve sen bu rüyayı gördün. Aha bunun anlamı sana. Aha sana Freud gibi bunun anlamını verdim.
Aa doğru hocam. Kuzey güneye bakarken uyuyakalmıştım.
Oğlum sen bir daha televizyonu kapatıyorsun, öyle yatıyorsun.
Tamam hocam.
Hatta stand by değil ha. Fişini komple çekiyorsun. Aha bunun gibi böyle boş. Böyle kabak olacak, kabak. Öyle yatacaksın. Kafan rahat uyuyacaksın oğlum. Allah Allah ya. Adam gibi rüyada gör.
Tamam, teşekkür ederim. İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Hadi iyi, iyi kurar mı? İyi, iyi geceler. Şu anda teslimden kalktım oğlum. Az evvel teslimden kalktım, benden korkun şu anda. Oğlum çab çabuk anlat rüyanı, çok pis uykum var.
Hocam rüyamda Kutsi, Armayan Çağlayan, Tamer Karadağlı, Sertab Parman, bir de ben yolda kalmışık.
Kutsi, Armağan Çağlayan, Tamer Karadağlı, Sevtap Parman, bir de sen yolda kalmışsınız.
Evet hocam, yolda kaldık üç dört kişi.
Anladım. Ee, evladım e, televizyon sesini biraz kısar mısınız?
Kıstım kıstım hocam, kıstım.
Tam kıs, tam sen. Yeter ya. Televizyon da bozmuşlar kafayı. Yat uyuyorum, adam hasretme ha. Yat uyu, ben anlatma. Ya açamadım. Kendimi de açamadım. Bir şey olsa kaldırın beni. Hadi bakalım.